Merhaba, ben diş hekimi Emre Erdoğdu. Uzman Akademi Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniklerinde diş hekimi olarak görev yapmaktayım. Bugün size çürük dişlerin neden çekildiği ile ilgili soruları cevaplayacağım. Diş çekimi de bir tedavidir ancak en son düşünülmesi gerekendir. Artık günümüzde restoratif tedaviler, porselen kronlar, post kronlar dişi daha çok kurtarmaya yönelik tedavilerdir. Ancak çok fazla madde kaybı olduğu, diş kökünde iyileşemeyecek durumdaki apselerin olduğu, kanal tedavisinin cevap vermediği durumlarda diş çekimi maalesef halen uygulanabilir bir tedavidir. Dişin çekilememe sebepleri de vardır ayrıca. Dişlerin çekilememesinin ya da diş hekiminin o seansta diş çekmemek istemesinin en büyük sebeplerinden biri dişlerde meydana gelen akut apselerdir. Her apse diş çekimine mani değildir ama bizim halkımız diyeyim ben size genelde ağrı ve acille durumlarda diş hekimine başvurduğu için genel olarak ilk önce bir antibiyotik tedavisi hekimler arasında tercih edilmektedir. Bu durumlarda hastaların hekimin yazdıkları ilaçları düzenli olarak kullanmaları ve ağrısı kesilse bile ilaçları bittikten sonra tekrar hekimine başvurarak gerekli işlemleri yaptırmaları gerekmektedir.